Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iğne oyası namaz başörtüsü yapımını göstermeye çalışacağım. Daha önceki videolarımda bir tane iğne oyası namaz başörtüsü yapımını anlatmıştım sizlere. O videomda bir de sizlerle siyah namaz başörtüsü modelimi paylaşmıştım. Birkaç izleyicimden istek aldım bu konu üzerine. Onun yapım aşamalarını da paylaşır mısınız dediniz. Ve ben de onu bugün sizlerle paylaşmaya karar verdim. Hemen sizlere şöyle şifon örtümü göstermek istiyorum. Bu lacivert. Şöyle gösterebilirim. Lacivert ve ben bu iki tarafını bu şekilde, yani şifon yazmamızın diğer taraflarını, model yapacağımız taraf hariç bütün tarafını bu şekilde gidiyorsunuz. 3 tane zürafa yapıyorsunuz, geri dönüyorsunuz, 2 zürafa, tekrar geri dönüyorsunuz, tek zürafa. Bu şekilde kayalar oluşturuyorsunuz. Ön kısmında ise dağlarımızı yapıyoruz bu şekilde. 12 tane zürafa yaparak 12'den 11'e, 10'a düşüre düşüre en yukarıya kadar bu şekilde yapıyoruz. Ve şimdi şu ara çiçek modellerinin yapımını göstereceğim sizlere. Bunların yapımını göstermeyeceğim. Çünkü videomun saatler sürmesini istemiyorum. Saatlerce sürmesini istemiyorum. Kısa tutmak adına buraların yapımını göstermeye çalışacağım. Ama bu dağların yapımını da merak ediyorsanız daha önceki videolarımdan veya bu konu üzerine bir sürü video çekilmiş arkadaşlar. Oradan da izleyebilirsiniz. Hemen modelin yapım aşamalarına başlamak istiyorum. Bu arada kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra da yandaki zil butonunu aktif hale getirirseniz bildirimlerimden anında haberdar olabilirsiniz. Hemen şu ara kısımları göstermek istiyorum size. Ben buralarda 9'ar tane zürafa boşluk bıraktım. 9 tane zürafa bıraktıktan sonra hemen 4. zürafamla 5. zürafama kadar şöyle göstereyim. 3 tane zürafa bırakıyorum. 4. zürafama gelip ipimi ekliyorum. Bu şekilde arada bir tane zürafa boşluk bırakıyorum. Hemen diğer zürafama geçiş yapıyorum. Şöyle bir köprü oluşturuyorum. Şimdi bu köprünün içerisine pırpırlarla dolduracağım. Bu şekilde. Şimdi bu köprümün en başına geri dönüyorum. Batıyorum ipimi. Evet, burada artık buraya 10 tane pırpır yapalım. Boyutları birbiriyle aynı olacak şekilde.
7. pırpırımı yaptım. 8, 9 ve 10. pırpırımı da yapıyorum. Şimdi burada 10. pırpırımı yaptıktan sonra hemen geri geri dönüyorum. Pırpırımın içine batacağım ama önce ipimizi şu alta bir sabitleyelim. Şu şekilde sabitledim ipimi. Hemen şöyle tersini çevirdim. İlk pırpırımın içine geri dönüyorum. Şu şekilde batıyorum. Evet, şimdi buraya her birine birer tane zürafa yapıyorum. Evet, bu şekilde zürafalarımı yaptım. Hemen en baştaki zürafama geri dönüyorum. Ve buraya bir tane pırpır atıyorum. Bu şekilde. Daha sonra hemen iç içe batarak burada zürafa sayım hemen aşağıdakine bakalım. 9 tane olmuştu. Burada 8'e düşmüş olacak. Şimdi tersini çeviriyoruz. Hemen tersine tekrar bir tane pırpır yaparak başlayacağım. Tekrar pırpırımı yapıyorum. Bu şekilde azalt azalt en yukarıya kadar yapacağız.
Bu model siyah şifon yazmada da çok güzel duruyor. Lacivertte de çok güzel durdu. Sadece siyah ve laciverte yapacaksınız diye herhangi bir şey yok. Beyazda da çok hoş durabilir. Pembede de, bebe mavisinde de çok güzel durabilir. Yapabilirsiniz. Bebek mevlütlerinde örtebilmek için toz pembesi ile bebe mavisi renkte de yapabilirsiniz. Çok da güzel olur. Evet, şimdi artık son sıralara yaklaşmış bulunuyorum. İpimi de karıştırmadan yapabilirsem inşallah. Evet, son sıramdayım arkadaşlar. Hemen burayı da yaptıktan sonra üstünü dolanmayı göstereceğim sizlere. Evet, bu şekilde. Şimdi bu şekilde tamamladım. Hemen biraz daha ip almak istiyorum. Kalan ipim yetmeyecek çünkü yukarısına dolanmaya hanımlar. Bu kısımda şimdi tersini çeviriyorum. Hemen şu ilk pırpırıma geliyorum. Şöyle bir tane düğüm atarak ipimi eklemiş oldum. Bu kısımda bir tane pırpır atıyorsunuz. Pırpırın içine batıyorsunuz. Hemen size eklemeyi göstereceğim. Burada hemen artık Evet, en baştaki pırpırımıza geliyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi eklemiş oldum. Hemen geri dönüp içine batıyorum. Şöyle bir sinek kanadı olmuş oluyor burada hemen. Şimdi bunların üst pırpırlarının üzerine tek tek batarak köprü oluşturuyorum. Köprülerimizin boyutları birbirine yakın olursa çok çok güzel olur. Şöyle anlatmak istiyorum. Mesela bu köprümle bu köprüm birbirine eşit değil. O zaman güzel olmaz. Yani birbirine ne kadar eşit olursa üzerine yapacağımız motif daha da hoş durur, daha da güzel olur ve yamuk durmaz arkadaşlar modelimiz. Elinizde tutarak onu ayarlayabilirsiniz. Şimdi aşağı iniyorum. Bakın böyle oluştu. Şimdi burada artık yazmamızın ön tarafını çevirdim. Şimdi bu kısma hemen yine bir tane küçük pırpır atıyorum. Şu şekilde. Hemen içine tekrar geri dönüyorum. Batıyorum. Burada yine ekleme yapıyoruz. Yanındaki dalımıza gelip şöyle şu şekilde en sona kadar alıp aynı yere tekrar batıyoruz. Burada da sinek kanadımızı oluşturmuş olduk. Şöyle gösterebilirim. Yani altlarda hem şurada hem şurada birer tane sinek kanadı olmuş oldu. Şimdi şu iç kısma geldim. Buraya bir tane zürafamı attım. İğnemi battım. Şimdi buraya bir tane pırpır. İçine tekrar batıyorum. Bir pırpır daha yapıyorum. İkinci pırpırımı yaptım. Şimdi üçüncü pırpırımı yapıyorum. Bu şekilde üçüncüyü de yaptım. Şimdi dördüncüyü yapacağım ve hemen yanındakine geçeceğim. Evet, bu şekilde 4 tane pırpırı yaptım. Yanına geçiyorum. Aynı şekilde aynısından bir tane de buraya yapıyorum. Bu şekilde etrafını çiçeğimizin bu şekilde dolanıp bitireceğiz.
Yanındakini atlıyorum. İpimi biraz açmam gerekiyor. Şimdi en üste geldim. En üstüme de yapıyorum.
Evet, şimdi en alt kısmımı da yaptıktan sonra göstereceğim. Yani burayı böyle komple bu şekilde dolandıktan sonra bitiriyorsunuz, zaten model bitmiş oluyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapıp bitiriyorsunuz. Ben hemen şu kısma da tekrar gelip iki tane düğüm atıp çözülmemesi için şöyle ekledim ipimi ve burada kesiyorum artık. Kestikten sonra da size göstermek istiyorum son halini. Ben şimdi buradakini de yapmak istiyorum. Hemen buradaki boşluktakini de yapmak istiyorum. Size şöyle bütün olarak son halini göstermek istiyorum arkadaşlar. Hemen döneceğim. Evet hanımlar, ben modelimi bitirdim. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Böyle bu şekilde olacak. Benim severek yaptığım bir model. Bu modeli 125 liradan yapıp satabilirsiniz. Malzemeleri sizden 125 liradan satabilirsiniz. Yapımı çok zorlamıyor. Eğer modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basarak bana destek olursanız da çok sevinirim. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.